yedi yüz gramlık kıymamın üzerine bir kaşık karabiber, bir kaşık kimyon, bir kaşık kuru nane, bir kaşık pul biber, bir kaşık da tuz. Ardından bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası katıyorum ve bunları karıştırıyorum arkadaşlar. Biraz hızlandırdım arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyoruz. Yoğurduktan sonra içine katacağım malzemeleri hazırlıyorum. Bir tane soğanı küp küp doğruyorum arkadaşlar. Küçük küçük olacak şekilde. Arkadaşlar şimdi sarımsağı doğruyorum. Ben beş diş sarımsaktan fazla kullandım. Siz de on diş sarımsak kullanabilirsiniz. Soğanla sarımsağı doğradıktan sonra hazırladığım kıymanın içine katıyorum arkadaşlar. Şimdi de üç tane patatesi küp küp doğrayacağım arkadaşlar. Ben biraz ileride hızlandıracağım videoyu. Küp küp doğrayacaksınız. Ben de öyle doğramaya çalıştım. Şimdi ikinci patatesi doğruyorum arkadaşlar. Bu da son üçüncü patatesim arkadaşlar. Ve bitti. Ayrı bir kaseye alıyorum arkadaşlar. Şimdi de bir adet yeşil biberi doğruyorum arkadaşlar. Çok büyük değil, küçük doğruyorum.
Yeşil biberleri de ayrı bir tabağa katıyorum. Ardından bir adet kırmızı kapya biberi doğruyorum. Kırmızı biberi de yeşil biberle aynı tabağa katıyorum. Arkadaşlar bütün malzemeleri doğradıktan sonra önceden hazırladığım kıymayla soğanı, sarımsağı karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine doğradığım patatesleri katıyorum arkadaşlar. Bunları da bu şekilde karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra üzerine bir adet domates doğrayacağım arkadaşlar. Ve iyice karıştırdım şu an. Domatesi doğruyorum. Domates doğradıktan sonra da karıştırıyorum. Üzerine beş yemek kaşığı domates konservesi katıyorum arkadaşlar. Konserveniz yoksa dört tane domates katabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyorum. Bunları da karıştırdıktan sonra yeşil biberle kırmızı kapya biberi katacağım. Şu an biberlerimi katıyorum. Bu şekilde de biraz karıştıracağım. Sonra da fırına atacağım arkadaşlar. Tüm malzemelerimi karıştırdım arkadaşlar. Bu şekilde hazırladım hepsini. Bu şekilde düzenliyorum arkadaşlar. Birazdan fırına atacağım çünkü. Ve şu an fırına atılmaya hazır. Arkadaşlar iki yüz derecelik fırında kırk beş dakikaya ayarladım. Bu şekilde fırına attım. Şu an fırını açtım. yirmi dakika oldu arkadaşlar. Son kaldı yirmi beş dakikam. Ve yemeğim hazır arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Biz çok beğendik. Denemenizi tavsiye ederim.